Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlere cidden önemli bir duyurum var. Topluluk kısmında okuyanlarınız varsa ya da orayı takip edenleriniz varsa genel olarak neyden bahsedeceğimi anlayacaklar. Konumuz hırsızlar arkadaşlar ya da içerik hırsızları demek daha doğru olur. Biliyorsunuz Sonic üzerine birçok video oynadım, çektim, yaptım, tasarladım ve cidden her biri de evladım gibidir. Nedeni ise bu videolar üzerine oldukça zaman harcamam. Ee, bildiğiniz üzere ben YouTube'a çeviri yapmak için başladım ve bu serüvenime çocukluğumun en sevdiği, yani çocukluğumda en sevdiğim oyun olan Sonic ile başlamak istedim. Bunun hikayesini olsun işte efendime söyleyeyim işte komik videolarımız olsun işte montajlar desen bu eleman kimdir'e kadar. Ben böyle şeyleri yapmak için geldim. Ya zaten bu hikayeyi zaten birçok kişi, birçoğunuz duymuştur yani illa söylemişimdir. Yayınlarda olsun ya da videoların arasında falan konuşurken olsun. Birçoğunuz duymuştur zaten bunu. Ee, son zamanlarda şöyle bir iyice baktığımda e, izlenmelerimde gözle görülür bir düşüş var. E, tabii bunun belli başlı sebepleri var. E, ama en çok beni en çok zarara uğratan kısmı içerik ve kitle hırsızları. E, o videolardan bazılarını göstereceğim şimdi size ama ondan önce şöyle ufak tefek bir konuşma yapmak istiyorum. Hani son zamanlarda cidden bu bayağı e, şey bir hale geldi yani ne derler ona, çok yaygın bir hale geldi ve sürekli hani bir şeylerle uğraşıyoruz. Biz hani buraya eğlenmek için geldik. Biz buraya işte ne bileyim sizlere bir şey sunmak için geldik. Yani ne diyelim işte videolar olsun bilmem neler olsun işte yok yarışma yapıyorduk bir aralar. İşte onda da yine bir, birkaç tane sıkıntı çıktı diye. Yani yapmaya çalışıyoruz ama ba- bazı kişiler bizi hani engelliyor bu konuda. Nasıl engelliyorlar? İşte yarışma yapıyoruz. Şöyle işte yok küstüm diyerekten çıkanlar oluyor. İşte bilmem ne oluyor falan. Bunun gibi saçma sapan olaylar yaşıyoruz. Çok uzun zamandan beri bu. Bazılarıyla uğraştık. Yani bazılarıyla cidden uğraştık. Hatta ben uğraşmadım onu söyleyebilirim. Yani moderatör ekibimden insanlar uğraşıyor. İşte Gramton daha çok uğraşıyor. İşte efendime söyleyeyim başka e, toplanıyoruz böyle bazen gidip de yapıyoruz filan. Bunun gibi çok fazla yani video çekmekten daha çok son zamanlarda bunlarla uğraşmaya başladık. Bu yüzden hani işte şu videoları da göstereyim ben size öncelikle. Ondan sonrasında zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız.
İlk önce Infinite aramıza Sonic Forces'da yedi Kasım iki bin on yedi ile tarihinde aramıza katılıyor. Önce Ali vur ensesine al Phantom Ruby şeklinde olan Infinite, Eggman sayesinde Phantom Ruby'nin nasıl çalıştığını öğrenip büyük bir tek tek haline geliyor. Elemanımız ve egoist arkadaşımız Infinite, Sonic Forces'ın ilk cutscene'inde Sonic'i tekmelediği sahneden sonra izleyiciler oğlum ha bak bu güçlüymüş dedikse de yavaş yavaş geliştikçe elemanın arkasındaki göt kubbeyi açtığını fark edebiliyoruz.
Super Saiyan var, Super Saiyan iki var, Seda Saiyan var.
Sen bu oyundan siktir git.
Oh no! All set! Are you guys? Yes! Okay! Yeah! All right! Got it! That was great! All right! Here we go! Level up! Ain't gonna lose this time! We won! No! You're gonna pay for this! Want some more? Tails, you see anything down there? No! Nothing there. Don't worry. We're gonna find those emeralds. And Sonic will help, right?
Chaos Control!
Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. Kan, kan, damar, damar. Surat şamar, yanar, yakar. Kaşları çatık.
Evet, gördüğünüz gibi yaptığım birçok içeriği çalmışlar. Üstüne cidden saatlerimi, bazılarına böyle günlerimi harcadığım videolar. Ee, yani kişilerce bir iki dakika içerisinde indirilip tekrardan yüklenmiş. Bazıları indirmemiş bir de. Harbiden telefon kamerasıyla çekip durdurup durdurup işte mesela gö- göstermiş. Tabi bunu da çekemediklerim de var. Yani çekemediğim dediğim unuttuğum sadece fotoğrafları var. Birkaç tane de fotoğraf görmüş olmanız lazım o tarafta. Onlar hani o, o kişiler de e, şey yapmış böyle, nasıl derler ona, o zaman aklıma gelmedi böyle bir video yapacağım. Çünkü cidden ard arda dört beş tane gördükten sonra artık tepem attı ve dedim ki hani böyle bir şey çekmek zorundayım. Ki en azından topluluk kısmına girmeyen olabilir, hani e, bakmayan olabilir topluluk kısmına. En azından videoyu görsün. Hani en azından videodan belki en azından insanları bilgiden, bilgilendirmiş oluruz.
Yani bu durum cidden canımızı çı- sıkmaya başladı. Yani Discord'umuzda sadece reklam yapmak için gelenler mi dersiniz, yoksa hani videolarımızın birebir alıp kendi içeriği gibi koyanlar mı dersiniz? Bu kişilerce hani sık, sıkı denetime geçmek zorunda kaldık artık. İlk yaptığımız şey kanaldaki YouTuber rolünü kaldırmak oldu. Ki bence bu rolü cidden hak eden insanlar vardı. Hani kendi içeriğini üretmeye çalışıp sadece hani yardım etsen hani bir iki şurada hani videomu paylaş veya benzeri şey yapanlar var. Ben de o zamanlar cidden bir sıkıntı duymuyordum. Gelsin abi, otur şey yap yani paylaş. Bir, bana bir zararı olmuyordu sonuç olarak. Ama işte efendim Discord'u ikiye falan bölmeye çalıştılar. İşte onlar arkadaş olarak gidip efendime söyleyeyim dediler işte gel kanka gel işte bak böyle bir Discord açtım falan deyip alıp Discord'u falan bölmeleri falan zartı zurtu derken bu duruma geldik. Yani ben illallah ettim artık. Ben sıkıldım. Ki zaten bundan önce e, ben bunları duymayayım diye birçok arkadaşlarım ben daha haberim olmadan birçok şey yapmış. Ben sınav zamanındayken hatta e, sınavdayken sınava çalışırken e, o zaman da özellikle çok fazla böyle durumlar ortaya çıkmış. Yani bu yüzden artık bir programdan da yardım alacağız aynı zamanda. Yani bu içerik hırsızları için en azından. Discord konusunda bir şey yapamıyoruz. Discord'da sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Onu da oraya da geleceğim. Yani e, bu gibi durumlar yüzünden artık sıkı yönetimdeyiz arkadaşlar. Yani gidip e, bize bildirirseniz bu, bu ve bunun gibi kişileri en azından biz de yani elimizden geldiğince şey yapacağız. Çünkü e, eskiden hele bir tane çocuk vardı. Direkt bana küfür ettiydi bile. Yani ben gitmiştim bak reklam yapmaya çalışıyorsun. Zaten gelmiyor. Yorumlarda çünkü bende linkler engelli olduğu için hani link atamıyorlar benim şeyime. Ben izin vermediğim sürece link atamıyorlar. E çocuk sürekli Discord linki atıyordu. Ben de artık sıkıldım. Discord'una gidip konuşmuştum çocukla bizzat ve küfür etmişti. Ardından biz gerekli işlemleri hallettik. Yani gidip annesiyle de falan da konuştuk ve çocuk artık Discord kullanamıyor. Hatta bilgisayar kullanamıyor artık. E tabii bunun görüntüleri de var ama bu görüntüleri size göstermeyeceğim. Çünkü hani ne olur ne olmaz sonuçta gizlilik e, dediğimiz bir şey var. Bunun görüntüleri var. E, ama yani dediğim gibi bunu yapmam. Hani bu görüntüleri paylaşmamı istemeyin. Bunu paylaşmam. Ama gördüğünüz gibi bazı hani bunu zaten e, topluluk önünde çalan mı diyeyim artık. Nasıl diyeyim böyle hani merhaba arkadaşlar ben çalıyorum falan deyip de böyle YouTube'a yükleyen arkadaşlardan en azından hani böyle sizin de hani bu münasebetsizlik artık bu yani ayrı bir şey, utanmazlık ne diyeyim artık yani pek fazla bir sürü tasvir var aslında da hepsini söylemek istemiyorum. Ee, yani bunları en azından bildirin bize. Hani gidip e, yüzümüze gülüp abi ne haber nasılsın falan deyip arkamızdan işte kardeşim gel bak biz şöyle bir yer açtık. Hadi gel oraya filan tarzı yapanlardan.
Yani böyle şeyleri yapmaya gerek yok. Ama işte bu yüzden sizler de e, bunu böyle bildirirseniz, buradan sizin ricamız cidden. E, işte gerekirse bana, işte Discord serverımızdaki moderatörlere olabilir. İşte bildirin. Biz de gerekli işlemleri yapalım. O yüzden yani şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum bu arkadaşlar yüzünden. Ve varsa eğer bu videoyu izleyip de mesela benim videomdan bir kesit, efendime söyleyeyim benim videomun aynısı, benim sesim, bir şey, benim, yani her ne şey varsa bunları silin. Çünkü artık cidden gına geldi. Ee, bunu böyle bildirmek için şey yaptık. Ee, bu yüzden hırsızları yakalayacak arkadaşlar için de iyi avlar diliyorum arkadaşlar. Bu yüzden tekrardan teşekkür ediyor. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.